Yine bir gece akşamüstü. Kurdum masamı. Bir elimde kadehim, diğer elimde bir dal sigara. Yine kaybettiğinin anısına içiyorum bu gece. Şimdi çok uzaklardasın. Binlerce mesafe uzaklarda. Neredesin bilmem. Öyle yalnız başıma kaldım ki karanlığın zifirinin ortasında sanki. Düşlüyorum. Seni çok özlüyorum. Özleminin tam ortasına sığındım. Geceler boyu özlemine sığındım. Belki de bu hasret dinmek bilmiyordu. Öyle boş bakan odada kendi kendimi izliyordum. Şimdi hayallerimle birlikte masada oturuyorum. Karşılıklı kadeh bile tokuşturduk. Sen neredesin? Onlarca mesafedesin ama hangi şehirdesin? Yine hasretin sardı bedenimi. Hissediyorum iliklerime kadar özlemini. Şimdi sen sus. Hasretim konuşsun sana bu gece. Sessizliğim haykırsın duvarlara. Öyle başka ki belki de kursağıma dizilen hasretindi. Bilemedim. Şimdi bambaşka şehrin ortasında, hiç bilmediğim nehrin kenarında hasretini yad ediyorum kadın. Hasretini yad ediyorum. Gökyüzü bir başka artık. Günler başka, konuşmalar başka, insanlar yabancı. Çünkü sen yoksun. Çünkü hasretin sarıyor her gece. Çünkü sevdan alıp götürüyor beni. Özlüyorum be kadın. Tenini, kokunu, bakışlarını bile özlüyorum. Ses tonundaki o titremeyi bile özlüyorum. Yaşatmadı kimse bana o sessizliği. Yaşatmadı kimse bana o heyecanı. Özlüyorum be kadın. Özlüyorum. Gelsen, bir gelsen, sıkıca sarsam seni, özlemimi dile getirsem. Ama yoksun. Arıyorum, ulaşamıyorum artık sana. Şimdi kayıp kentin ortasında kaybolmuş gibiyim. Yaktığım sigaraların ardı arkası kesilmiyor be kadın. Kesilmiyor. Geceler bitmiyor be kadın. Bitmiyor.